Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf kabaran sodalı dilimli börek yapacağım. Hemen başlıyorum. Öncelikle kabıma bir adet yumurtamı aldım. bir çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı eritilmiş tereyağı ekliyorum. bir çay bardağı süt ve bir bardak sodamı ilave edip üç yemek kaşığı yoğurt ve bir paket kabartma tozunu ekledim. Bir tatlı kaşığı da tuzu ilave ediyorum ve bu harcı karıştırıyorum. Çırpıcı tel yardımıyla iyice karıştıracağım. iki su bardağı lor peynir ilave edeceğim. Ve bir bardak rendelenmiş kaşar peyniri, yaklaşık yüz gram rendelenmiş kaşar peyniri var burada. Ve hepsini yine bir karıştırıyorum. Ve iç harcımız hazır oluyor. beş adet yufka kullanacağım. İlk yufkamı açtım. Masama hazırlamış olduğum iç harcı sosu yufkanın her tarafına gelebilecek şekilde kaşık yardımıyla yayıyorum. Yufkalar çok taze ve çok inceler, çok güzel yufkalar. O yüzden dikkatli olmaya çalışıyorum çünkü yırtılmaları büyük olasılık. Sizler de mümkün olduğunca taze yufka kullanın. Yufkacıdan alarak bu böreği yapın. Ve masama sığmadığı için yufkanın kenarını içe katlamak zorundayım. Eğer sizin çalıştığınız alan geniş bir alan ve yufkanız tam açılıyorsa kesinlikle böyle katlamanıza gerek yok hanımlar. Bu işlemi beş adet yufkam bitene kadar yapacağım. Her kata aynı şekilde devam edeceğim. beş kat bittikten sonra böreğimizi rulo yapacağız.
Son yufkayı da koyup rulo yapmaya başladım. Gördüğünüz gibi yufkam çok güzel, taze bir yufka olduğu için dikkatli bir şekilde rulomu yaptım. Ve şimdi kocaman bir rulo börek oldu. Bir bıçak yardımıyla eşit bir şekilde böreği üçe böleceğim. Masaya bir parça streç filmi aldım ve böldüğüm börek parçalarını bu şekilde streç filmle sarıp kenara alacağım. üç parça böreğimi de aynı şekilde sarıyorum. Buzdolabında, bakın buzdolabında, dondurucuda değil, buzdolabında en az iki saat bu börekleri dinlendireceğim. Dinlendirdikten sonra daha kolay kesebileceğiz ve tepsimize dizeceğiz börekleri. Gördüğünüz gibi son parçayı da sardık. Dolaba kaldırıyoruz. iki saat bu börekleri dinlendireceğiz. iki saat sonra dolaptan çıkartıp dilimleyebiliriz. Eğer dolapta bekletmezsek böreği dilimlememiz çok zor olacaktı. Çünkü iç harcımız sulu bir iç harçtı. Gördüğünüz gibi çok kolay dilimleyip tepsiye alabiliyoruz. Bir tepsi börek pişireceğim. Kalan börek dilimlerini de poşetleyip dondurucuya kaldıracağım. Öncelikle tepsimize yeteri kadar börekleri dilimleyip alalım. Ve kalan börek parçasını diğerinin yanına alıyorum. Ve tepsimi gördüğünüz gibi on beş dilim börek koydum. Böreklerin aralıklarını görüyorsunuz. Bir de piştikten sonra göreceksiniz. Aralıklı boşluklar halinde on beş dilim böreği tepsiye dizdim. Üzerine bir yumurta ve bir yemek kaşığı yoğurdu çırpıp üzerine sürüyorum. Ve dış kenarlarını da aynı sosumuzdan sürüyoruz. Tüm böreklere sürüp geliyorum. Sosu sürdükten sonra arzu ederseniz beyaz susam serpip süsleyebilirsiniz. iki yüz derece fırında yaklaşık on beş yirmi dakikada pişecek börekler. Onlar pişerken ben kalan börek parçasını dilimlere ayırıp buzdolabı poşetine dizeceğim.
Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde dilimleniyor dinlendirdiğimiz için. Ve şimdi bir buzdolabı poşetine yatay bir şekilde dilimleri diziyorum. Kilitli buzdolabı poşetiniz varsa sizin için daha kolay olacaktır. Benim elimde kalmadığı için bunları kullanmak zorundayım. İki poşet yapacağım bu şekilde hanımlar. Evet, paketlerimizin ağzını bu şekilde bağlıyorum. Dediğim gibi kilitli buzdolabı poşeti kullansaydık daha iyi olacak ama siz öyle tercih ederseniz daha kolaylık olacaktır. Bu şekilde dolapta saklayabiliriz. Börekler pişti ve çıktılar. Şu an sıcaklar. Zor tutuyorum elimde. Tepsi görüyorsunuz, az önce boşluklar vardı. Şimdi soda ve kabartma tozu sayesinde börekler ne kadar güzel kabarmışlar. Puf puf ve aynı zamanda çıtır çıtır harika börekler elde ettik. Hemen servis tabağına alacağım ve sıcak sıcak servis yapıp yiyebileceğiniz bir börek oldu. Altları da çok güzel kızardı. Dediğim gibi bu böreği hemen yapıp pişirebilirsiniz. Kalanını da buzdolabı poşetine koyup dondurucuda saklayın. Misafiriniz geldiği an buzlu haliyle tepsiye dizip sosunu üzerine sürüp pişirirseniz daha da çıtır çıtır olan bir börek yiyeceksiniz. Tadına doyamayacağınız puf puf çıtır çıtır böreklerimiz hazır. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Deneyen herkesin eline emeğine sağlık. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.